Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi, Hisarköy Muhtarlığı, Hisarköy Kültür ve Spor Derneği tarafından gerçekleştirilen on ikinci Geleneksel Hisarköy Orkide Festivali'ndeyiz efendim. Festival alanının girişinde bizleri böyle davulla zurnayla karşılıyorlar efendim. Harika bir atmosfer, gerçekten çok renkli görüntüler var festivalde.
bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra buraya geldik, kuzeye. Taner Bey gördüğünüz gibi benden on iki yaş küçüktür ama benden on yaş büyük gösteriyor. Söyledik alsın çizme, mısmıl almadı. Biraz sıkar. Ama
Siz neler söylemek istersiniz?
Taner kraldır, Taner. Ama gece uyurken, ha, gece uyurken gaule düşürdük cigaraları.
Lauballık yapma. Lütfen.
Evet. You have to ask me something to give you an answer.
Sansürle bunu. Aslen Baflıyık üçümüz de.
Da girelim mahiyet.
bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra kuzeye geçtik.
Şehit oğlu bu.
Türkiye bizi Rum
Taner Bey şehit oldu.
mezaliminden kurtardı. Babam şehit düştü, eniştem şehit düştü, kaynım şehit düştü. Ben esir düştüm günlerce. Fakat benliğimizi, Türklüğümüzü biz kaybetmedik.
Çok zor günler geçirmişsiniz.
Şimdi çok zor günler geçirdik. Şimdi Türkiye'nin sayesinde mutlu bir hayatımız var. Çok güzel bir hayatımız var. Belediye Fırat Ataser festivaller onun emrindedir. Köylerin. Beni tahsis etti şeye ve belediyeye her festivalde çalarım.
Belediyeye.
Arkadaşım da Cemal Bey, davulcum arkadaşım Mustafa. Gelirik Kıbrıs kültürünü ne kadar yaşatabilirsek yaşatacak. Ömrümüz yettiği kadar bu mücadeleye devam edecek.
Var olsun Türk milleti diyeceğim.
Var olsun Türk milleti, var olsun Fırat Ataser, var olsun Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti, var olsun Türkiye ve Er Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Hem Erdoğan Bey. Türkiye. Türkiye. Helal olsun.
Teşekkür ederiz. <laughs> Efendim festivalde birbirinden lezzetli Türk e, lezzetleri de var. Bakın burada girişte bir stand var. Cevizli sucuklar, hurmalar, kuru incirler, kayısılar yerini almış. Hazır Ramazan'da gelmişken efendim buraya gelip hurmanızı da alabilirsiniz. Bakın şöyle gösterelim. Dışı fıstık kaplamalı. E, cezerye değil mi bunlar? Cezeryeler var, lokumlar var. Narlı lokum. Çeşit çeşit lezzetler sizleri bekliyor.
Hisarköy Orkide Festivali'nde kurulan standlarda sadece yiyecek içecek yok tabii ki. Birbirinden güzel e, takılar var, el işi malzemeler var, doğal ürünler var. Bakın burada görüyorsunuz standlarda yerini almış. Merhabalar hanımefendi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor festival?
Yeni başladı. Açılışımız daha olmadı ama güzel gidiyor. Kıbrıs kültürünü tanıtmak adına festivallerimiz her zaman güzel oluyor.
Çok güzel. Bunları siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendi üretimim, kendim yapıyorum.
El üretimi çok güzel. Bunlar doğal taşlar herhalde.
Aynen, doğal taşlar, kordon zincirlere çalışıyorum. Farklı farklı çalışıyorum.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun. Festival standları gerçekten rengarenk. Nereye bakacağımızı şaşırıyoruz tabii ki. Burada da amigurumi ürünler var. Hepsi el yapımı. Hanımefendi kendi emeğini burada sergiliyor. Misafirler de e, beğeniyor, satın alıyor. Çok güzel bir atmosfer gerçekten. Biz de Kıbrıs Türk ailesi olarak burada festivalde yerimizi aldık. Yakından takip ediyoruz sizler için.
Hangisini istiyoruz hayatım? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor festival?
Teşekkür ederim. Ramazan'ın ilk günü olmasına rağmen bayağı epey bir katılımcı var.
Kendi el emeğiniz bunlar.
Tabii ki birçoğu. Ama ben aynı zamanda sokak hayvanlarına yardım ve destekte bulunuyorum. Onları e, kısırlaştırıyorum, tedavi ettiriyorum, mama alıyorum. Yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. O, onlar da bizim canlarımız tabii ki de.
Evet, kesinlikle çok güzel. Elinize sağlık diyelim. Çok güzel ürünleriniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, peki festivalle ilgili neler söylemek istersiniz?
Sağ olun.
Nasıl atmosfer sizce?
Şey, Kıbrıs kültürüne yakışır e, festivallerimiz. E, insanların bir araya gelmesi, buluşması, aynı zamanda e, birbirleriyle kaynaşması, malum e, hava, e, sorry, e, koşullar çok şey olduğu için, zor olduğu için ancak festivalden festivale görüşülüyor, özlem gideriliyor. Aslında çok çok güzel e, ve olması gereken şey festivaller.
Çok güzel. Teşekkür ederiz efendim.
Biraz konuşamadım galiba.
<laughs> Olsun, o kadar olur.
<laughs> Şimdi sıra sende. Akrep mi istiyorsun?
Çok elleme ama. Hisarköy Orkide Festivali'nde böyle antikaların yer aldığı bir tezgah çok dikkatimi çekti. Gerçekten birbirinden özel parçalar var. Siz de benim gibi eskiye çok meraklıysanız, antika seviyorsanız kesinlikle uğramalısınız diyorum. Bu standta da birbirinden lezzetli doğal ürünler sergileniyor efendim. Tereyağı var, bal var, zeytinyağı var, e, zeytin var, reçeller var. Yani hangi birini sayalım hanımefendi?
Yapımı hep kendimiz yaparız.
Kendiniz yapıyorsunuz hepsini. Çok güzel, elinize sağlık.
Ailece. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, iyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz. Her festivalimiz oldu. Gene buraya geldik.
Nasıl geçiyor festival? İlk günü.
Şimdilik, şimdilik güzel. Havamız güzel.
Evet, şansımıza hava çok güzel.
Evet, havamız güzel. Onun için inşallah güzel geçer derim.
Katılım yüksek bence sabahın e, erken saatleri olmasına rağmen.
Evet, çoğalıyor. Evet, geliyor. Hisarköy'ün böyle. Severler yani. Böyle köy şeylerinde özler herkes.
Bulmuyorlar çünkü köy ürünlerini her yerde.
Çok renkli bir atmosfer var.
Evet, evet. <laughs> Size de kolay gelsin.
Peki o zaman kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun.
Merci. Bye bye.
Efendim festival alanında çocuklar da unutulmamış. Böyle renkli figürler var. Çocuklara balon dağıtıyor. Merhaba küçük hanım, balon almaya mı geldin? Hadi bakalım al balonunu. Aferin sana. <laughs> E, Kıbrıs denince tabii ki akla gelen ilk lezzet pilavuna. Burada da taptaze pilavunalar, çitlemikli e, ve çörekler, ekmekler hepsi yerini almış. Mis gibi taptazecik misafirleri bekliyor efendim. Hisarköy Orkide Festivali'nde birbirinden güzel standlar var. Gerçekten hangi birine uğrayacağımızı şaşırıyoruz diyebilirim. Burada da yine dikkatimi çeken bir stand var. Doğal taşlarla e, yapılmış takılar sergileniyor. Çok güzeller.
Ve seramiklerimiz var.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hı hı, siz kendiniz yapıyorsunuz herhalde.
Evet, seramikleri biz kendimiz yapıyoruz ve tasarımları biz kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Gerçekten çok şıklar. Birbirinden güzel modeller var. Elinize sağlık.
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Özellikleri nedir?
E, her taşın kendine göre e, farklı bir özelliği var. E, özellikle böyle çok bilinen bir e, taş kuarts ailesinden ametist mesela.
Hı hı.
E, koruyucu olduğu, negatif enerjiye karşı e, insanın aurasını temizlediği bilinir.
Hı hı.
E, dediğim gibi her taşın kendine göre ayrı ve ortak özellikleri olabiliyor.
Çok güzel. Fincanlarınız da var burada.
Sağ olun. Onları da biz getiriyor, e, biz yapıyoruz.
Objeler var.
E, handmade olarak e, sergiliyoruz standlarımızda.
Elinize sağlık. Çok güzel efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biliyorsunuz günümüzde üç D yazıcı oldukça revaçta. üç D yazıcıyla çeşitli ürünler yapılabiliyor. İşte bu standta da bu tarz ürünler yerini almış. Hanımefendi kendisi yapıyor değil mi?
Evet, oğlumla ben yapıyorum.
Hı hı.
Günay ismim.
Hı hı. Memnun olduk.
Ben de. E, oyun karakterlerini yapıyoruz. Çocukların şu an çok gündemde. O e, Deadpool o.
Spider-Man var mesela. Hı hı.
Bu ejderha, bu böyle denge kuşu, ejderha. E, yine bu oyun karakterinin gözü Tuk. Ve burada çift isim yazıyor. Bakın hem I love you yazıyor hem de mom diye bu şekilde.
Hı hı. Üç boyutlu gibi bir görüntüsü var.
Üç boyutlu. Evet. Ee, yani çok güzel. Siparişler de alabiliriz. Benim e, arayabilirler. Günay İyi Köşker diye. Instagram'dan da bulabilirler.
Buradan da duyuralım efendim.
Evet.
Takip etmek isteyenler.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Efendim çiçeğiniz hiç solmasın ister misiniz? Bakın artık böyle solmayan kumaştan çok güzel tasarımlı güller de yapılıyor. Hanımefendi bunu siz kendiniz mi üretiyorsunuz? Çok şık gerçekten. Çok gerçekçi de görünüyor.
Ee, Sevgililer Günü'ne özel üretmiştik aslında bunları ama e, maalesef ki o kadar yoğun el işini talep olmadığı için burada da yine standda yerini almış durumda.
Çok güzel gerçekten. Elinize sağlık. Amigurumi ürünler de var. Siz kendiniz örüyorsunuz.
Evet, doğrudur. Burada da hatta başladım.
Şu anda da yapıyorsunuz. Bir devam edebilir misiniz?
Evet.
Örerken de bir bakalım. Yapımı nasıl? Zor mu? Kolay mı?
Yapımı aslında eliniz alıştıktan sonra gayet kolay. Hani e, ben yaklaşık yedi senedir düzenli olarak örgü örüyorum ve amigurumi yapıyorum.
Maşallah.
E, çocukluktan annemden gelen bir meslek. Annem köy kadın kursu öğretmeni. O sağ olsun öğretti. En azından elinde altın bileziğin olsun diye. Ve e, hobimi aslında biraz da işe çevirdim. Öyle artık bakmadan önümde bir şey açıkken ya da biriyle sohbet ederken örüyorum. E, bunu da artık hani bir maddiyata dönüştürmemiz gerekti bir yerde. Çünkü e, bu kadar ip, bu kadar emek bir yere gitmeli.
Kesinlikle. Tabii ki.
E, o yüzden buradayız.
Çok güzel. Peki satışını nereden gerçekleştiriyorsunuz bu ürünleri?
Instagram üzerinden yapıyoruz. İşte böyle standlarda yapıyoruz veya e, hemen şöyle kart verelim size.
Buradan duyuralım ismini de hem takip etsinler.
Ajanimo örgü olarak Instagram'da aratırsanız e, bulabilirsiniz. Eve teslimatımız var.
Evet, takip etmek isteyenler buradan takip edebilirler.
E, kişiye özel karakter üretimimiz var. Mesela şu şekilde bana bir fotoğrafınızı gönderirsiniz ve size benzeyen bir bebek ve örnek veriyorum eşinize benzeyen bir bebek yapabiliriz. E, sonrasında size eve de gelip ben teslim ediyorum. Ya da siz istediğinizde gelip alabilirsiniz istediğiniz yerden.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Festival alanında bir abimiz bu şekilde hasırdan sandalyeler yapıyor. Çok dikkatimizi çekti hemen. Sormak istiyorum kendisine. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Oturabilir miyim buna?
Islaktır o.
Ha, ıslak mı? Tamam, şöyle oturalım. Ee, hasırdan sandalye yapıyorsunuz. Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
on iki, on iki yaşından beri.
Çok güzel. Bu işin tam ustasısınız o zaman siz.
Anlam.
Babadan mı geliyor meslek?
Usta yanına gittim.
Hı hı. Ne kadar sürüyor bir sandalyenin yapımı bu şekilde?
Sadece bağlaması değil, onun kurması, denkleştirmesi var. <laughs> Astarlaması, cilalaması. En az üç, üç buçuk saat alır.
Hı hı. Bu ahşapları da kendiniz mi tasarlıyorsunuz?
Bu Türkiye'den gelir bu. Gürgendir bu. Yavaş yavaş idare ederek.
Çok güzel, elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Festival alanı tabii ki müziksiz, eğlencesiz olmaz. Burada da müzik sesleri yükseliyor. Sahne kurulmuş, hazırlıklar yapılmış. Ne eğlenceler olacak göreceğiz.
Festivalde çeşit çeşit doğal ürünler var efendim. Macunlar, görüyorsunuz burada ballar var. Tamamen doğal tabii ki, katkısız e, ballar. Merhabalar efendim. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Sizin kendi ballarınız herhalde.
Evet, benim kendi üretimdir. Hisarköy'e bu sene ilk defa geldim. Ee, yani daha kurulalı birkaç saat var. Halkı bekliyoruz. Kendi üretim.
Rağbet fazla ama şimdiden.
Nasıl?
Rağbet fazla alana şimdiden.
Evet, evet. Yani genelde zaten öğlen saatlerinde halkımız gelmeye başlar. Cumartesi günleri, pazar günleri böyledir. İkinci gün daha yoğun olur. Ee, gittiğim on bir senedir gidiyorum ben festivallere. Ee, genelde böyle öğleden sonra yoğunlaşır. Yemek saatinden sonra insanlar gelir. E, reyonda iki türlü balımız var. İkisi de Kıbrıs'ın ürünü. Bir tanesi narenciye, e, diğeri de karma dağ balı diye bilinen, bende çok çiçekli diye geçer. Olabildiğince doğal diyoruz, organik diyemiyoruz zaten. Bildiğiniz gibi e, adanın üstünden uçak bile uçsa onun bıraktığı egzozdan dolayı organiklik sertifikası almak yani öyle kolay değil bir ada ülkesi için. Tabii bölge bölge pilot bölgeler olabilir. Ancak biz en iyi üretime yakın üretmeye çalışıyoruz. En doğal, yani doğal diyoruz.
Olabilecek en doğal şekilde üretmeye çalışıyoruz.
Evet, yani halkı da tüketirken, satın alırken en bilinçli şekilde e, bilgilendirmeye çalışıyoruz ki en azından böyle donmuş balı bozuldu da çöpe attı olmasın, ne bileyim.
Hakiki bal donar efendim zaten.
Donmak zorundadır.
Yani kalitelisi donar diye biliyorum ben.
Evet, doğrudur. Zaten onun bilimsel açıklaması glikoz monohidrat partiküllerinin tanecik haline gelmesidir. Ya da donmayan bal tabii ki vardır. Meşe balı gibi, o bizde yoktur. Ya da çam balı gibi içinde protein vesaire içermez ya da bazı maddeleri içermediği için. Yani burada reyonda gördüğünüz güvenle yiyeceğiniz ballardır. Açtık. Tadımlık yapıyoruz. Ee, tadı, tadım yaparken bile mesela tahta kullanmasını, kullanmasına önem veriyoruz.
Evet, dikkatimi çekti. O bile doğal.
Evet, plastiğin içinde bir şey sunmamaya çalışıyoruz.
<laughs>
Bu, bunlar hariç, bunlar gıda, İzmir'den gelen özel bu iş için olan. Uzun süre olduğunda, e, içinde kaldığında bal, işte e, bal asidiktir bilirseniz. Yani içindeki plastikteki maddeyi kendi içine çekip insan yemesin diye önem verilmesi lazım. Buradayız, halkın karşısındayız. Herkesi bekliyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Bye bye.
Ev yapımı böyle güzel lezzetler tabii ki var. Bunun yanında taze sıkılmış portakal, nar suyu da festivalde bulabiliyorsunuz. Birbirinden lezzetli, taze, çok güzel içecekler. Ee, doğal her şey. Zeytinyağları var. Bakın zeytinler var yine burada. Bu nedir? Hellim mi? Hı hı. Ev yapımı hellimler bunlar da. Elinize sağlık.
Sağ olasın.
Nasıl geçiyor festival?
Şimdilik sönük ama birazdan kalabalık olacağını ümit ederiz.
Peki, teşekkürler. Kolay gelsin.
Burada da galbur eleklerin sergilendiği bir tezgah var ama ben e, elek demek istemiyorum, artık sanat demek istiyorum. Çünkü beyefendi adeta sanata dönüştürmüş efendim işini. Yani bakın yazılar yazıyor, resimler çiziyor.
İstersen ismimi de verebileyim.
Tabii ki efendim, tanıyalım sizi.
Hüseyin Burat, Yayla köyünden gelirim. Bu mesleği altmış beş senedir yaparım. Ve bunlar kullanılırdı daha önce. Şimdi maalesef hep şeye çevirdik. Yazı yazmaya, resim yapmaya, her şeyi yaparız.
O zaman bunları e, tercih edenler, alanlar duvara süs olarak da kullanıyorlar.
Tabii tabii süs olarak kullanır.
Artık sanat haline almış.
Ha, kullanan da var. Kullanan da var.
E tabii yani normalde elek zaten bu ama süs olarak da kullanılabiliyor.
Mesela bu, bu sısam elektir. Salça veyahut sısam ağartmak için kullanılır. Kalbur var, buğdayı çalkamak için. Bunlar hep eskiden yapılırdı.
Elinize sağlık.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Beni burada çeker misin birkaç fotoğrafımı? Festivalde sergilenen el işi sanatlar bitmiyor efendim. Burada da karşımıza çok güzel bir stand çıktı. Beyefendi ahşabı sanata dönüştürmüş. Merhabalar efendim, kolay gelsin. Nasılsınız?
Çok şükür iyi. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok güzel bir standınız var. Bize biraz ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Ürünlerimiz zeytin ağacı genellikle. Ee, hobi olarak yapıyoruz bu işi. Ya bu kadar. Yani şey olarak, aksesuar olarak güzel ürünlerimiz var.
Çok güzeller gerçekten. Yapımları ne kadar sürüyor? Zahmetli mi? Nasıl bir iş?
Tabii çok zahmetli.
Öğrenmesi mesela bir insan e, ne kadar sürede öğrenebilir böyle bir sanatı?
E, Biraz ben kendim tornacı olduğum için tecrübem var ama en azından beş altı ay, bir sene bir eğitim görmesi gerekir. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kıbrıs'ın geleneksel tatlısı gurlurikya. İşte burada yapımına şahit olduk şu anda. E, pekmezli suyumuz var. Burada da hamur hazırlanıyor. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Hazırlıklar devam. Açılışı beklerik. Herkes zaten bugünü beklerdi. Allah'tan havamız da güzel. Güzel olacak inşallah.
Peki, elinize sağlık. E, Gullirikya tatlısı ile ilgili neler söylemek istersiniz? Püf noktası nedir? Sırrı nedir? Nasıl yapılır?
Yani bence herkesin denemesi gereken bir şey. Hem faydalı hem içinde katkısız, yani şeker yok, bir şey yok. Doğal harnup pekmezinden yapılır. Gayet de kolay. Bence herkesin denemesi lazım. Özellikle günümüz çocuklarının yemesi lazım.
Evet, çok sağlıklı aynı zamanda, değil mi?
Evet. Demir için, kansızlık için birebirdir.
Peki yapımı nasıl oluyor? Aşamalarından bahsedebilir misiniz?
Yani hamurunda aslında bir şey yok, sadece un ve su, o kadar. Pekmezi yarı yarıya sulandırırız, yarı pekmez yarı su. İçerisinde kaynar ve pişer.
Çok güzel. Aslında pratik de bir tatlı.
Aynen öyle, evet. O yüzden eskilerin hep yeni tatlısı buydu. Babalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz hep aslında bununla büyüdü.
Evet, çok güzel. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
İşte bu da gulurikyaların hazırlanmış hali. Pekmezli suda pişirilmiş hali böyle. Biraz da suyu var zaten dibinde. Pekmeziyle birlikte yeniyor. Hmm, enfes.
Bu lirikeyi yedikten sonra önemli olan da o pekmezi içmesi aslında.
Evet. İşin sırrı bu. <laughs>